Mehmetçiğe sahada birçok avantaj sağlayacak bir ürün daha testlerden başarıyla geçti artık. Yerli imkanlarla üretilen el bombası kutusu silahlı kuvvetlerin envanterine girmek için gün sayıyor.
Yerli ve milli imkanlarla geliştirilip üretilen el bombası kutusu Mehmetçiğin kullanımı için hazır. Tüm testleri başarıyla tamamlayarak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmeye hazır hale getirilen el bombası kutusunu Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret Anonim Şirketi üretti. Yeni ürünün tanıtımını da Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, kendisi küçük, etkisi ve faydası çok büyük sözleriyle sosyal medya hesabından yaptı. Mehmetçiğin ihtiyaç, talep ve deneyimleriyle sahada avantaj sağlayacak yeni ürünler geliştirmeye devam ediyoruz dedi. Her türlü çevre koşuluna uygun üretilen el bombası kutusu 2 saniye içinde silahı bırakmadan tek elle el bombasını kullanma imkanı veriyor. Meskun mahal ve özel saha operasyonları için sağlam, hafif ve işlevsel yapısıyla dikkat çekiyor. Çift emniyet sistemli kutu pimi çekilmiş olsa bile el bombasını geri koyma ve taşıma imkanıyla operasyonun güvenli şekilde sürmesini sağlıyor.